Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. İlk ürünümüzle kataloğumuza başlıyoruz. Makyaj fırçası organizeri geliyor, yedi bölmeli bir ürün ve kapaklı doksan liralık fiyatı var. Cam biberon seti ikili bir ürün, yüz otuz lira fiyatı. Kristal örgü ipleri geliyor, üçlü arkadaşlar, fiyatı doksan lira olacak. Banyo kesesi orta üstün dokuma elli liralık fiyatı var. Yüz kesesi üstün dokuma kırk liralık fiyatı olacak. Demir döküm sahan geliyor, dış yüzeyi üç kat emaye kaplama bir ürün, yirmi iki santimetre arkadaşlar, beş yüz elli liralık fiyatı var. İkili dikiş ipi geliyor arkadaşlar, otuz liralık fiyatı olacak. Hisar Optima'dan seramik derin tencere altı yüz seksen lira fiyatı, seramik tava dört yüz lira fiyatı, seramik sahan yirmi santimetre üç yüz elli lira fiyatı, seramik karnıyarık tenceresi yedi yüz liralık fiyatı var. Ürünlerin kalınlığı üç milimetre arkadaşlar. Hisar markasından üç yüz dört kalite paslanmaz çelik ürünler arkadaşlar. Derin çelik tencere yedi yüz elli lira, çelik karnıyarık tenceresi sekiz yüz lira, çelik sahan beş yüz lira, çelik sahan on sekiz santimetre olanı da dört yüz elli liralık fiyatı olacak. Bebek tül perde yüz kırka iki yüz altmış santimetre, farklı renkleri mevcut, üç yüz elli liralık fiyatı var. Çizgi gravürlü banyo seti beş yüz otuz liralık fiyatı var. Beşli set arkadaşlar. İkili dikiş ipi beş yüz metre uzunluğunda altmış liralık fiyatı var. Bebek sepeti geliyor, yüz beş liralık fiyatı olacak. Fanlı makyaj aynası Naturla markasından led ışıklı bir ürün, dört yüz otuz lira fiyatı. Bebek kırlenti geliyor, kırka kırk santimetre ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün, adet fiyatı elli beş lira. Sweet Baby örgü ipi geliyor arkadaşlar, üçlü farklı renklerde adet fiyatı yüz on lira. Banyo kesesi doğal ipek bir ürün, elli liralık fiyatı olacak. Köpek ağızlığı geliyor, yetmiş liralık fiyatı var arkadaşlar. Saç fırçası geliyor, farklı renk seçeneklerinde adet fiyatı elli lira. Seramik mama ve su kabı geliyor, farklı renklerde adet fiyatı üç yüz lira olacak.
Köpek gövde tasması geliyor, adet fiyatı doksan lira. Kese ve sabunluk geliyor arkadaşlar, elli liralık fiyatı olacak. Favori örgü ipi üçlü arkadaşlar, farklı renklerde adet fiyatı doksan lira. Çocuk ev ayakkabısı otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dört numaralarda havuz tabanlı bir ürün, farklı renk desenleri mevcut, yüz yetmiş lira fiyatı. Köpek oyuncağı geliyor, frisbee yetmiş beş liralık fiyatı olacak. Yavaş yeme kabı geliyor köpekler için, yüz liralık fiyatı var. Top köpek oyuncağı geliyor arkadaşlar, yüz liralık fiyatı var. Bebek body geliyor, üç, altı, dokuz, on iki ay için uygun, yüzde yüz pamuk arkadaşlar, elli beş liralık fiyatı var. Köpek ağızlığı geliyor, doksan liralık fiyatı olacak. Bebek odası paspası yetmiş santimetrelik yüzde yüz pamuk bir ürün, farklı renkleri mevcut, üç yüz elli lira adet fiyatı. AirTag uyumlu tasma geliyor arkadaşlar, fiyatı yüz doksan lira olacak. Seramik mama ve su kabı geliyor, farklı renklerde, adet fiyatı yüz doksan lira. Köpek oyuncağı geliyor, frisbee arkadaşlar, farklı renkleri mevcut, fiyatı altmış beş lira. Düdüklü tencere geliyor, Tefal markasından altı litre kapasiteli ve buharda pişirme sepeti de mevcut, üç bin beş yüz liralık fiyatı var. El feneri tuvalet torbası geliyor arkadaşlar, yüz liralık fiyatı olacak. İpli köpek oyuncağı doksan liralık fiyatı var. Tefal'den krep tavası beş yüz liralık fiyatı olacak, yirmi beş santimetre arkadaşlar, buyurun. Otomatik pet mama kabı geliyor arkadaşlar, K-Smart markasından, fiyatı iki bin lira. Pet pati temizleyici iki yüz liralık fiyatı var. Mandal toka çeşitleri geliyor. İkili arkadaşlar bu ürünler, ikili fiyatı otuz dokuz elli. Köpek ağızlığı geliyor, seksen liralık fiyatı var. Lavdan Vega büyük kase yüz yirmi lira fiyatı. Atlama ipi geliyor otuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında farklı renkleri mevcut, yüzde yüz pamuk bir ürün, yüz yetmiş liralık fiyatı var. Erkek spor çanta gelecek, fermuarlı ön cebi mevcut bu ürünün yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Kiğılı markasından gömlek geliyor erkekler için. Regular fit arkadaşlar bu ürünler, medium large, X large bedenlerde, adet fiyatı dört yüz on lira. İbrik mozaik lamba geliyor arkadaşlar, el işçiliği bir ürün, fiyatı dokuz yüz lira. Nautica'dan Bluetooth kulaklık dört yüz elli liralık fiyatı olacak. Fakir markasından yirmi litre kapasiteli mikrodalga fırın iki yıl garantili iki bin iki yüz liralık fiyatı var. Hayfer Mega Robot Blender seti beşli bir ürün, iki yıl garantili bin dört yüz yetmiş beş lira.
Vücut analizli akıllı tartı fiyatı beş yüz yetmiş beş lira olacak. Fakir markasından on beşi bir arada çantalı erkek bakım seti iki yıl garantili bu ürün sekiz yüz doksan beş liralık fiyatı olacak. dört metre çekme karavan gelecek arkadaşlar BİM marketlere iki yüz yetmiş dokuz bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Dijital bateri seti geliyor, iki yıl garantili bir ürün, iki bin üç yüz doksan liralık fiyatı var. Saç masaj tarağı Naturlove markasından çift başlıklı bir ürün seksen liralık fiyatı olacak. Lisanslı yara bandı geliyor, onlu bir ürün on iki elli fiyatı. Kadınlar için sweatshirt geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yüz doksan lira. Yüz bakım kremi gelecek, altmış liralık fiyatı var bu ürünün. Süzgeç on yedi santimetrelik yetmiş liralık fiyatı var. Şarjlı kişisel blender geliyor. iki yıl garantili otuz saniyede hızlı meyve suyu yapabiliyor. iki yüz seksen mililitre hazne kapasitesi ve güçlü bıçak yapısıyla dört yüz seksen liralık fiyatı mevcut. Şınav barı geliyor. iki adet arkadaşlar, yüz elli lira fiyatı. Koridor barfiksi geliyor. seksen ikiye yüz on santim arasında ayarlanabilir bir ürün. Kapıya vidasız montajlanabiliyor. iki yüz elli liralık fiyatı var. Thai Master geliyor. yüz liralık fiyatı olacak. Yoga çemberi geliyor. yüz yetmiş lira olacak fiyatı. Bardak termos geliyor. dört yüz mililitrelik üç yüz dört kalite paslanmaz çelik arkadaşlar. iki yüz yetmiş liralık fiyatı var. Farklı renkleri de mevcut. bir kilogramlık iki adet dumbbell arkadaşlar yetmiş beş liralık fiyatı var. Lav markasından servis tabağı otuz iki elli fiyatı. Lav markasından on iki parça kahve seti üç yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Emaye sunum tepsisi Bonera markasından geliyor, yirmi beş santimetre arkadaşlar, yüz otuz liralık fiyatı var. Toz alma püskülü çeşitleri geliyor, farklı renk ve desenlerde, adet fiyatı elli lira. Relax markasından bardak termos geliyor, beş yüz mililitrelik, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı üç yüz lira arkadaşlar ve üç yüz dört kalite paslanmaz çelik bu ürünler. Sürahi geliyor Lav markasından seksen liralık fiyatı olacak bu ürünün. Çift kişilik battaniye geliyor arkadaşlar, iki yüze iki yüz yirmi santimetre ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı dört yüz yirmi lira. Bonera markasından tek fiyat çelik ürünler geliyor. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik arkadaşlar bu ürünler. Tencere on dört santimetre, sahanda on altı santimetre ebatlarında, bu ürünlerin adet fiyatı iki yüz elli lira.
Fakir kendi kendini temizleyen şarjlı süpürge ve paspas geliyor. sekiz bin liralık fiyatı var. Bu ürünün iki yılda garantili. Alpina fincan seti geliyor. Dörtlü set arkadaşlar. iki yüz liralık fiyatı olacak. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda Ordan Burdan kanalında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.